Sayın Genel Başkanım, şahsınıza, arkadaşlarınıza Türk yönetimi adına, Başkanlar Kurulu adına teşekkür ediyorum. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Zor bir süreçten hep beraber ülke olarak geçiyoruz. İşte dün asgari ücretle ilgili yapılan açıklama ne kamuoyunun içine sindi, ne bizim içimize sindi. Yani bizim talep ettiğimiz tekliften uzak bir teklifti. Biz komisyon olarak işçilerimiz de oraya katılmadı, biz de oraya katılmadık. İşte komisyonun da bir antidemokratik yapısı var. Maalesef biz orada elli senedir temsil ediyoruz. Ama orada işte son otuz senede yirmi iki kere imzalamamışık. altı kere ortaklaşa imzaladık, iki kere de hükümetle imzaladık. Yani bu sürdürülebilir bir süreç değil. Yani bundan sonra biz asgari ücret müzakerelerine komisyon demokratik olmadığı müddetçe katılmayacağımızı açıkladık. Yani böyle bir tablonun içerisinde bedeli emekli ödüyor, kamu işçisi ödüyor, işçi ödüyor. Beraber bir sıkıntı çekiyoruz. Ben size de yeni görevinizde şahsınıza, arkadaşlarınıza başarılar diliyorum. Teşekkür ederim.
Sayın Genel Başkanım, çok teşekkür ediyorum. Ee, kıymetli Başkanım da ifade ettiği gibi dün akşam yeni asgari ücret e, açıklandı. Ben bugüne kadar e, kıymetli başkanımızın vermiş olduğu mücadeleden dolayı, masada sözleşmeye imza atmamasından dolayı, masadan kalkmasından dolayı en nihayetinde bugün biraz önce zat halleri de ifade ettiler. Bundan sonraki görüşme masasında olmama duruşlarından dolayı teşekkür ediyorum. sekiz milyondan fazla çalışanın hakkını savunma noktasında Türk İş yetmiş yıl, yetmiş yıl, yetmiş dört yıldır bir hak mücadelesi veriyor.
yetmiş dört yıl oldu yani.
Gönül isterdi ki bugün burada yaptığımız ziyarette dün açıklanan rakamdan dolayı hükümete de teşekkür edebilelim. Hayırlı olsun diyebilelim. Ama açıklanan rakama hayırlı olsun dememiz söz konusu değil. Doğru bir rakam olmadığı için, insanca yaşama tekabül edecek bir rakamı çalışanlarımıza reva görülmediği için teşekkür edemiyoruz e, maalesef. Tabii birçok hesap yapıldı. Aylardır görüşmeler yapılıyor, pazarlıklar yapılıyor. E, ama maalesef hükümet tarafından insanca rakamın masaya konulmadığı bir süreci görmüş olduk. E, masaya oturuldu. Dün itibariyle masa kalktı ama insanlık, halkımız o masada unutuldu e, bir akşamı dün yaşamış olduk. Bunun adı zulümdür. E, emekçiye yapılan zulümdür. Emeğe yapılan zulümdür. Alın terine yapılan zulümdür. Kiraların yüzde altmış arttığı, mutfak enflasyonunun yüzde yüzden fazla arttığı bir dönemde çalışanlara yüzde otuz zammı reva görmek, e, o çalışana, emekçilerimize zulmetmektir.
Ee, biz bu rakamın da, bu anlayışın da Saadet Partisi olarak karşısında olduğumuzu bir kere daha ifade etmiş olalım inşallah. Ee, biz insanca yaşam, insanca yaşam ücreti e, çalışanlarımıza talep, ed- talep ediyoruz. Hatırlayacaksınız, bir yıl önce bu zamanlar Emekliler Yılı ilan edilmişti. Şu anda emeklilerimiz bu yılın bitmesiyle alakalı bir sevinç içerisindeler. Niye? Kötü bir yıl yaşadılar. iki bin yirmi beş yılının da ben Emekçiler Yılı ilan edilmesini arzu ediyorum. Emekçilerimizin hakkını savunma ile alakalı biz Saadet Partisi olarak iki bin yirmi beş yılı boyunca mücadelemizi vereceğiz. Değerli başkanımızın, yöneticilerimizin vermiş olduğu bütün hak mücadelesine desteğimizi her platformda göstereceğiz inşallah. Sayın Cumhurbaşkanımız yıllar önce bir asgari ücret görüşmesi bittiğinde şöyle bir çağrıda bulunmuştu. Evin kirasını kim ödeyecek demişti. Elektrik faturasını kim ödeyecek demişti. Su faturasını kim ödeyecek demişti. Çoluğun çocuğun okul masraflarını kim ödeyecek demişti. Bunların peşinden nasıl gideceksiniz demişti. Ben de bugün Saadet Partisi'nin Genel Başkanı olarak Sayın Cumhurbaşkanımızın o gün söylediği cümleleri tekrar ediyorum. Soruyorum ben de, bu ücretle evin kirasını kim ödeyecek? Bu ücretle elektrik faturasını kim ödeyecek? Bu ücretle su faturasını kim ödeyecek? Bu ücretle çoluğun çocuğun giderlerini kim ödeyecek? Bunların peşine nasıl çıkılacak? Bu ücretle çarşıya, pazara nasıl çıkılacak? Milletimizin kabul etmediği, milletimizin kabul edemeyeceği bu ücreti takdir edersiniz ki bizler de kabul etmiyoruz. iki bin yirmi beşte de bu işin takipçisi olacağımızı tekraren ifade etmiş olayım. Son olarak bir çağrıyı da Acun Ilıcalı'ya yapmak istiyorum. Malumunuz yıllardır bir Survivor yarışması e, yönetiyor. iki bin yirmi beş yılında Survivor'a asgari ücretli aileleri davet etmesini ve bir ay boyunca yirmi iki bin yüz dört lira maaşla geçinebilen ailelere ödül vermesini e, ben teklif ediyorum buradan. Maalesef artık asgari ücret yarışma alanlarında konu olacak, yarışmalara bahis olacak e, bir konu haline geldi. Bundan dolayı da üzüntümüzü tekrardan ifade etmiş olayım. Bir de şunu söyleyerek sözlerimi tamamlayacağım. Değerli başkanım, biz Cuma günü Saadet Partisi olarak tüm Türkiye'de sahalarda olacağız. Asgari ücretli çalışanlarımızın yanında olduğumuzu ifade edecek çalışmalar içerisinde olacağız. Ee, sizler vasıtasıyla, gazeteci arkadaşlarımız vasıtasıyla tüm asgari ücretlilerimizi Cuma günü meydanlarda yapacağımız çalışmalara davet ediyorum. Tekraren nazik kabulünüz için, ev sahipliğiniz için teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ediyorum. Ayağınıza sağlık. Görevinize başarılar diliyorum.
Sağ olun. Çok teşekkür ederim.